Merhaba sayın Minecraft halkı, şehrimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun bir aradan sonra şehrimize devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Mesela arkadaşlar, sayın halkımız, Minecraft halkımız. <laughs> Şimdi ben uzun bir ara vermiştim. Neden ara verdim? Askerlik dolayısıyla işte belediye başkanı da askere gidiyor arkadaşlar. Böyle bir şey var. Neyse. Neden? Bu yüzden ara vermiş oldum. Ama artık kaldığımız yerden son gaz videolara devam ediyoruz arkadaşlar. Bundan sonra durmak yok.
Saplamaya devam kardeş.
Şimdi bu son videoda ben bu binaları yaptım mı onu hatırlamıyorum. Tamam mı? Ben bu son videoda bunları yaptım mı hatırlamıyorum arkadaşlar. Umarım videoda yapmışımdır yani. Bakın bunların da temeli var arkadaşlar. Bu odalar falan filan böyle balkonlu malkonlu girişleri bunun hemen hemen aynı, birbirinin kopyası gibi ama ne diyoruz? Olsun diyoruz. <laughs> Böyle dağ yamacına işte köşeye bir yere bir ev yaptık. Bu da bu üstünde hemen bir üst katındaki ev. Bunda yine aynı şekil. Burada otoparkı var falan. Şimdi bu yolu en son burada bırakmıştık. Şöyle geldiğiniz zaman bu yol burada kalıyordu. Tamam mı? Bu yolu ben video dışı maden kasa... <laughs>
Zort.
Tamam, o klasik şeyi yapmayacağım. Tamam. Şimdi o ben burayı devam ettirdim arkadaşlar. Şimdi buranın da ışıkları pek yoktu. Bu ışıkları da devam ettirdim. Şöyle göstereyim. Bu ışıklara devam ettirdim ben. Neden? Çünkü dedim ki video içinde boşu boşuna hani zaman vakit kaybetmeyelim çevre düzenlemesiyle. Ondan dolayı dedim ki ben halledeyim. Buradan geldim işte yolu devam ettirdim arkadaşlar. Yolu devam ettirdim, ettirdim, ettirdim. Tabii bir yandan da ne yaptım? Çevre düzenlemesi yaptım. Ne gibi? İşte bu ışıklar mışıklar. Sonra burayı yaptım arkadaşlar. Burası ne? Gördüğünüz gibi Atatürk Sokak arkadaşlar. Burası Atatürk Sokağı, tamam mı? Bu artık bundan sonra tekrardan yeni bir yenilik ekliyorum. Ne ekliyorum? Sokaklar, caddeler, artık neyse, tamam mı? Bunların hepsini ekliyorum. Şimdi bundan sonra artık her sokağa, sokak sokak, cadde cadde, bütün hepsine isim vereceğiz. İsimleştireceğiz. Böylelikle ne olacak? Ölümsüz olacak. Anladın mı? Şimdi bu yolu yaptım mesela. Bu yolda nasıl geliyor? Böyle geliyorsun arkadaşım, tamam mı? Böyle geliyorsunuz. Bu ara tabii yaya geçitleri var. Sonra bir tünele giriyorsun. Burası tabii ışıklandırmalı. Yine klasik. Geçiyorsun, geçiyorsun, geçiyorsun. Burada yine bir yaya geçidi ve tekrar normal ışıklara dönüyor. Sonra buradan tık bir viraj alıyorsun. Bu sağ tarafı göstereceğim. Ne yapacağımızı orayı göstereceğim. Şimdi buradan yine düz devam ediyorsun. Hop. Neredesin? Taklaya geldin. Neredesin?
Sanayi sitesinin oradasın. Şimdi bu yol öyle güzel bir yol ki hani her yeri birleştirebiliyorsunuz. Mesela buradan geldin, hani o yol devam edersen kısa yol yani. O yol bildiğin kısa kısa bir yol. Neden? Burada çarşı, işte sahil kenarına gidiyorsun. Merkeze gidiyorsun. Buradan sanayi sitesine, buradan da devam edip evlerin oraya veya hastanenin oraya, çevre yolun kenarına çıkabiliyorsun. Şimdi buraya kadar yaptık. Şimdi bir de ben burayı göstereyim arkadaşlar. Burası ne olacak? Şimdi buradan geliyorsun hocam. Böyle hafiften yukarı çıkıyorsun. Tabii bunun da temeli hazır. Buradan geliyorsun. Hop, burada bir yol bozuldu. Ben burada bıraktım. Neden burada bıraktım? Çünkü burayı video içinde düzenleyeceğiz. Ne yapacağız buraya? Hemen onu da söyleyeyim. Bakın burası gayet geniş, büyük. Hani böyle yüksekliği olan, tepesi olan, şehir ayaklarımızın altında olan bir yer. Burayı ne yapabiliriz? Yapabileceğimiz tek bir şey var. Yakalanmamak.
Yakalanmamak.
<laughs> Yok. Burayı ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Burayı askeriye yapacağız. Askeriye. Burası Minecraft Belediyesi'nin kışlası. Artık neyse. Şurası mesela şu gördüğünüz alan. Burayı ayrı bir gözetleme nöbet kulübesi yapacağız. Tepelere nöbet kulübesi yapacağız. Bakın mesela şuraya bir nöbet kulübesi yapacağız. Sonra oradan geldin. Bak her köşeye geliyor. Bak bu köşede de aynı nöbet kulübesi. Şu köşeye nöbet kulübesi. Şuraya bir nöbet kulübesi. Her köşeye bir nöbet kulübesi. Gördüğünüz gibi gerçekten tam böyle hani harbi askerilik bir yer. Hani şehir ayaklarınızın altında ağaçlık var işte, biri geldiğini görürse falan asker ne bileyim düdük çalıyor mesela, anladın mı? Yani buradan geldin aynı tünelin üstü işte falan. Buraya güzel bir ayar çekeceğiz. Buraya güzel bir ayar çekeceğiz tabii ki. Onun kaçarı var mı? Yok. Onun kaçarı yok. Onu yapacağız. Başka bir şey yaptım mı ben? Yapmadım. Neden? Çünkü video dışında pek fazla bir iş yapmak istemedim. Şimdi mesela başka bir planım daha var arkadaşlar. O planım da şu. Burası alışveriş merkezi gördüğünüz gibi. Burası belediye. Şu belediyenin yanına, yani şu boşluk bölgeye, tamam mı bak. Hafif de düzlük bir yer, tamam mı burası? Şu bölge, tamam mı? Bakın şu bölge bir ufak FPS düşüyor ama olsun. Şu ufak bölgeye ben bir otogar, otobüs terminali yapmak istiyorum. Şu yolu da aynı şekilde buradan devam ettirip oraya giriş yapacağım. Bir de o giriş nereden olacak? Bir de şuradan değil de. Nereden alırız lan biz onun girişini? Ha bir de şu aradan bir yerden alabiliriz. Oradan alırsak şu orta bölgeye güzel bir tane otobüs terminali yapmak istiyorum hocam. Şimdi planlarımızı geçtik. Şimdi planlardan sonra bir dakika, ben bir tane daha bir yol daha yaptım. Video dışında biraz daha devam ettim. O yolda size ufaktan bir çıtırından bir göstereyim. Şimdi mesela bu yol burada bitiyor. Tamam mı? Bu gördüğünüz bizim çevre yolumuz var biliyorsunuz.
Bu benzinlik var falan. O köprüden geldiğimiz yol. Tamam mı? Köprüden geliyorsun mesela. Buraya kadar yapmıştım ben normalde. Şuraya kadar falan yapmıştım. Şimdi bunu ben devam ettirdim. Devam ettirdim. Devam ettirdim. Görüyorsunuz başka bir sahil, deniz üstünden bir yerden geçiyoruz şu an falan. Böyle hafiften bir viraj. Tamam mı? Virajdan sonra geldin geldin hop. Köşedesin, taklaya geldin burada. Görüyor musun? Burayı yine devam ettireceğiz ama burası ne olacak? Mesela bizim o devam ettiğimiz yer bizim ilimiz, tamam mı? Bak burası bizim ilimiz. Şu bölge bizim ilimiz, tamam mı? Bundan sonrası. Şurası da, burayı da bir ilçe yapmak istiyorum. Tabii uygun olursa orayı da bir güzel bir ilçe yapmak istiyorum. Çünkü arada mesafe var. Hani deniz falan filan. Anladın mı? Oraya güzelinden temizinden bir ilçe yapmak istiyorum. Şimdi ben neye devam edecektim? Ben şeye devam edeceğim bu videoda arkadaşlar. Şimdi ben ne yapmak istiyorum? Şu an benim yapmak istediğim şey metroya devam etmek. Şimdi biz metroya alttan devam ettik ama, tamam mı? Biz alttan devam ettik ama onu biz ne yapmadık? Çıkışını yapmadık mesela. Biz onun çıkışını nerede yapacağız? Onu nasıl yapacağız? Ona bir bakmamız lazım. Değil mi arkadaşım? Şöyle gelelim. Ah, pardon, ekran görüntüsü aldım yanlışlıkla. Ah shit. Şimdi metromuz hazır. Metro yolundan devam ettiğimiz zaman bu yol bizi nereye çıkaracak? Ben bayağıdır ne yapmıyorum? Oynamıyorum. En son gireli bayağı oldu. Şimdi bu yol tahminen nereye çıkacak? Nasıl çıkacak bilmiyorum. Onu bir ufaktan böyle bir çıtırından devam ettirebilirsem güzel olur. Derken şöyle ben şunu bir geçireyim. Ben şöyle bir devam etsem nasıl olur?
Bir ufaktan devam etsem.
Veya en basitinden ben bir... Oh shit, dur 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 dur.
Ben şöyle bir çıtırından yukarı çıksam.
Nereye çıktım ben? Neredeyim lan ben? Ha. Oo, metronun yanındayız lan direkt. Tamam. Tamam, buraya ayrı bir istasyon yaparız lan biz. Tamam. Dur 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 dur.
Şuraya şöyle. Kapat kapat inelim aşağıya, tamam mı? İndik mi? Ne oldu?
Tamam, indik galiba şu an. Şu an ben neredeyim tahminen? Heh.
Dur lan. Heh, tamam.
Biz gerçi bu yolu zaten devam ettireceğiz. Şöyle bir şuraya çatımızı ekleyelim biz. Tamam mı? Çıtırından. Şuraya şöyle bir koyalım. Şöyle temizinden buraya bir set birimizi çekelim. Sonra buradan gelelim. Ay, ay, şöyle bir geçelim. Şöyle bir atlayalım oh, değil mi? Şuraya yaptıktan sonra bir ufaktan da şöyle ayar geldik mi? Ben de çok böyle şey durmuşum ama neyse. Sıkıntı yok. Devam.
Böyle güzelce bir dolduralım. Ben ne yaptım şu an? Bir dakika, ben ne yaptım şu an? Çok fazla doldurdum. Şöyle yap.
Sen nereye doldurmaya çalışıyorsun arkadaşım? Sen buraya geleceksin. Şunu yapacaksın. Ha. Şu ya, bu yani, bu kadar. Yapman gereken buydu yani kardeşim. Tamam. Burayı şöyle çatlattık mı? Şurayı da şöyle çatlatıp burayı da çatlatıp sonra bir ufaktan Şöyle, hatta buraya uğraşmaktansa şöyle bir yapmak daha mantıklı diye düşünüyorum. Tak. Evet. Hu hu hu. Şimdi biz bunu nasıl yapmışız lan?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hop. Buraya bir tane. Şöyle.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
9, 10. Şuraya da şöyle. Sonra ne yapmışız? Karşısındakini de aynı hizaya koymuşuz. Okey. Yani şöyle geldin tak. Yani şöyle geldin zınk. Devam. Biz buraya güzel bir ayar çekmemiz lazım. Ne gibi ayar çekmemiz lazım? Bizim buraya aynı şekilde istasyon yapmamız lazım. Biz o istasyonu nasıl yapmıştık şimdi? Öyle bir ayrıntıya gireceğim tekrardan ben. Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Çünkü neden? Unuttum. Nasıl yapmışız hocam? Biz direkt burayı patlatmışız Meto. Tamam. Şu bir arkasından ayar çekmişiz yani, tamam. Ama buraya çok büyük bir istasyon yapmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Mesela şuradan dersek şöyle yapabiliriz. Hoppa, ne iş? Şöyle bir koyalım. Şunu koyalım. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Sen öyle koydun. Sen şöyle gel. Sen öyle gelsen ne olur? Gelmiş olursun. Ama şöyle miydi lan acaba o? Neyse, olmasa bir yer çekeriz buna tekrar ya, sıkıntı yok. Temizinden biz buna bir ayar çekelim böyle. Tamam mı? Sonra geldin.
Şöyle.
Bir ayar çekelim biz buna tekrar. Şunu da şöyle bir ayar çektik mi? Hocam senin burada ne işin var peki mesela yani? Değil mi? Çakıl. Buraya böyle. Buraları böyle bir güzelleştirelim en azından şimdilik. Şöyle bir boş dursun. Şimdi ben buradan böyle bir ufaktan çıkmak istiyorum. Bu ne oğlum, katman kayısı mı? Ben buradan çıkarsam nereye çıkmış olurum? Hop. Ayda direkt yola çıktık lan, ne iş? Biraz fazla sıkıntı oldu sanki. Sanki. Bir ufaktan. Şöyle. Oğlum dur. Neredeyim la ben? Oğlum ben nereye girdim la? Ey, heh. Tamam. Tamam tamam oğlum. Şimdik bunu nasıl yapacağız o zaman biliyor musunuz? Bunun girişini şuradan bir yerden yapmamız lazım ki bence temizinden çıkmış olsun. Mesela geldim buradan çıktım diyelim.
Bakalım bu nereye çıkıyor?
Umarım güzel bir yere çıkıyordur. Hop. Aynen. Şurada bir metro girişi yaptık mı? Tamam işte. Bence 10 numara. Şöyle bir set 1 çekelim biz buraya.
Tamam. Bunu da böyle
Çektik mi? Ne olacak? Tamam olacak.
mesela. Ama burası böyle yaparsak az olur gibi sanki. Bunu şöyle yaparsak daha iyi olabilir. Böyle yaparsak ne olur? Buraya bir merdiven gelir. Bir merdiven buraya gelir. Ortası boş olur. Ya da yok. Şöyle yaparız. Bu ortası boş olur. Aynen. Bunu biz buradan devam ettireceğiz. Mesela nasıl yapalım biz burayı şimdi biliyor musun? Gel şöyle hocam. Hatta bunu nasıl yapalım biliyor musun? Direkt merdiven çıkmasın. Bir düz bir merdiven olsun. Yani bir böyle bir şimdi merdiven gelsin mesela. Peki bu karanlık şaka mı peki? Peki ben niye bu kadar çökmüşüm oğlum? Ben arkadaşlar başkanıza söyleseniz biraz uyarsanız ya lütfen çok çökmüşsün falan deyin ya. Böyle geldin. Zıng zıng koydun. Tamam. Burada bir yükselişe geçtin. Burada devam ettin. Sonra burada bir yükselişe geçtin. Aynen.
Bak şimdi. Dur.
Şimdi geldin. Tamam mı? Merdiven koydun. Merdiven koydun. Boş merdiven koydun. Boş merdiven koydun. Boş merdiven koyacaksın buraya. Yani zınk olacak. Tamam. Abi yalnız bu çok uğraştıracak beni ya. Vallahi çok uğraştıracak bu beni. Evet, ne yaptık? Ha. Şöyle geleceğiz. Doğru mudur? Doğrudur. Abi umarım beklediğim şeyi görürüm ya. Dur bakayım. Beklediğim gibi olursa çok haça naça güzel olur hocam. Ben ama ne zaman acaba yeryüzüne çıkacağım? Ben onu çok merak ediyorum şu an. Bir an önce yeryüzüne çıkabilirsem benim için çok güzel olabilir. Çünküsü yok hocam. Hadi ama lanet olası. Artık şu gökyüzünü görmek istiyorum ya. Haydi, haydi, haydi. Yapabilirsin bunu. Az kaldı. Arkadaşlar bitmiyor. Bitmiyor. Kafayı yiyeceğim şimdi. Ne zaman çıkacağım ben hocam bu gökyüzüne ya? Az kaldı lan sanki. Ya bir zahmet de az kalsın yani hocam. Abi nereye çıktım ben ya? Yoksa bu benim için bir mesaj mı? Ne diyorsun? Şimdi ben abi artık çıkmak istiyorum. Bu ne ya? Abi kaç katlı bu? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ne kadar kaldı?
İyi, az kalmış lan. Burada bir teke düşürmemiz gerekecek gibi sanki. Bence burada bir teke düşürmemizin vakti gelmiş. Çünkü diğer türlü ne olacak? Sıkıntı olacak. Sen bir şöyle. Oğlum. Arkaya odak alma güzel kardeşim. Ben buradayım. Bak ben buradayım. Buradayım be, buradayım.
Buradayım be, buradayım.
Beni niye arkaya odak alıyorsun? Ben anlamadım ki. <clears throat> Az kaldı, az kaldı, dur. Ama benden günah gitti.
Hemen yine gitti.
Benden günah gitti. Bana bunu yaptıracaksınız illa. Kullanmayayım, kullanmayayım dedim ama olmuyor. Şöyle. Abi yeter artık. Ben bir gökyüzünü görmek istiyorum artık. Ne olur ya. Ne olur beni bir sal ya. Beni bir sal ya, ne olur ya. Yeter artık. Vallahi yeter, bunaldım ya. Ben bir gökyüzünü göreyim mi artık? Yeter. Ha? Ne dedin o işe? O işe ne dedin?
Bence olur.
Heh. Abi. Abi oley. Sonunda. Bilgisayar bile o kadar alışmış ki artık FPS'i düştü buraya gelince. Heh. Abi bu ya. Kurban oldum bu ya. Şuraları ufaktan şöyle bir kapatayım ben. Bunu da artık kalanın diğer videoda devam ederiz arkadaşlar. Böyle bir şey olmaz yani. Değil mi? Değil mi? Şöyle bir set 1 çekelim biz buraya. <clears throat> Hatta komple.
Şöyle çek, çek. Şöyle olursun, aynen. Aynen aynen.
Lay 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 lay. Evet, bu şekilde indiğimiz zaman
Tık tık tık.
tabi buna küçük ayarlar çekeceğiz biz yine de. Ondan yana sıkıntı yok hocam. Biz onu çok deli ayarlar çekeceğiz. Ama geldiğiniz zaman zınk diye böyle metro istasyonuna ne yapıyorsunuz? Gelmiş oluyorsunuz. Şimdi buraya biz yine klasik bizim merdivenden döşeyelim. Şu ortası boş kalacak. Şöyle bir iniş bir çıkış olacak çünkü ortada normal şey. Adı nedir? Adı nedir? Ortada bariyer olacak işte de. Şöyle. Abi beni sen çok geri alıyorsun. Bak. Bak. Bak beni deli etme güzel kardeşim. Tamam mı? Beni deli etme. Tamam hani şey olmuş olabilirsin falan ama abi W bile basmıyor artık ya tuş. Şöyle gittiğimiz zaman
Tık.
hop bak gitmiyor mesela tuş. Abi tuş bozuldu ya. Böyle bir şey yok. W'ye basıyoruz gitmiyor. Hoppa şöyle buraya geleceksin.
Bu şekilde ne yapıyorsun? Aşağı inmiş oluyorsun. Bak.
Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya? Ne istiyorsun?
Yeter da yeter da kaç kere söyleyeyim arkadaşım. Yeter ya. Beni bir insandan sayan adam mı? Belediye başkanınız diye seçimi kazandık diye. Hayırdır la? Hayırdır oğlum? Buraya bir ışıklandırma gelmesi lazım ama yine ya. Çünkü buradaki ışıklandırma yetmez. Mesela şöyle. Oha, ne yaptın lan? Dur dur. Şuraya. Geldin yaptın. Şuraya geldin yaptın, tamam. Kafi. Çünkü orayı daha devam ettireceğiz. Sonuçta sadece buraya gelmeyecek. Başka alanlara da dağılacak. Başka bu adı nedir? Başka istasyonlar olacak. Başka ilçelerimiz olacak. Daha bu metro oralara gidecek. Hani bu yer altında sadece bir iki tane yer değil. Komple dolaşacak. Her yeri dolaşacak. Anladın mı? Çünkü ULAŞIM her şeydir. ULAŞIM her şeydir. Böyle de ünlü bir sözüm ben eklerim buraya. Evet. Bu kadar ya. Başka hani şu anlık <clears throat> zaten güzel bir ayar çektik. Bir de bir ufaktan böyle kasılmasa çok güzel olabilir diyeceğim ama o kadar da iş yaptık yani. Normal böyle bir şey olmaz. <laughs> Baktığınız zaman. Neyse. Arkadaşlar, Sayın Minecraft halkı, bu videoluk benden bu kadar. Bu arada gözüm bir ekrana kayıyor, bir kameraya kayıyor. Olsun. Bu videoluk benden bu kadar. Kaldığımız yerden bundan sonra devam edeceğiz. Hani hiçbir sıkıntı yok. Bundan sonra inşallah bir sıkıntı olmazsa kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki videolarımızda, bir sonraki yapılarımızda, ulaşım yapılarımızda, herhangi bir yapımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.